Hepinize merhabalar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Almila'nın Oyun TV kanalına hoş geldiniz.
Woohoo! Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün
Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olmayanlar varsa hemen abone olsun. Ve de arkadaşlar hemen uzatmadan oyunumuza başlayalım.
başlayalım arkadaşlar. Ne oynayacağız Almila? Scary Teacher tabii ki de.
Scary Teacher'ın oyunlarını oynayacağız tabii arkadaşlar.
Yani Scary Teacher'sız olur mu arkadaşlar? İlk bölümden itibaren böyle full time devam ediyoruz. Hazırsanız arkanıza yaslanın ve ilk bölümden başlayalım Almila. Çok heyecanlıyım Almila. <laughs> Yapacak şimdi Scary Teacher bize. Bakalım o mu bize yakalanacak, biz mi ona yakalanacağız arkadaşlar?
Evet.
Başladık.
Oh, oh, what a pleasant day it is.
Nasıl da geriniyor? Güzel bir gün. Bakalım başına neler gelecek. Giriyoruz eve. Evet. Açıl susam açıl. Kapılar açıldı. Almila çok büyük bir hızla gidiyor arkadaşlar. Tam arkasında da sonra geri basıyor.
Sonra geri geliyor.
Şimdi ne yapacağız Almila?
Sonra yine gidiyor. <laughs>
Ne yapacağız?
Şimdi onun gazete koydu ya oraya.
Evet. Evet.
Onun şurada bir dolabı var.
Tamam. Nereye gidiyor?
Göremiyoruz ama şu an.
Ben de onu gözetleyeyim arkadaşlar. Scary Teacher bende. Almila sizde. <laughs> Scary Teacher mutfağa gitti galiba ya da başka bir odaya gitti Almila. Sen giriş yapabilirsin arkadaş.
Bu dosyama.
Bodoslama. Kapanı aldık. Evet, Scary Teacher kitap okumaya gidiyor. Hiç korkma. Uyuyor. Uyuyor. En sevdiğimiz.
Olmadı.
Sen rahat rahat işini hallet Almila. Hiç korkma, uyuyor.
Tövbe tövbe.
Bir yerde yanlışlık mı yaptık yoksa Almila?
Hayır.
Bence yaptık.
Hayır.
Yapmadıksa neden olmuyor?
Hayır. Ha, şuraya koyacağız doğru ya.
Unutmuş Almila. Sen nereye dönüyorsun? Sen nereye dönüyorsun?
Bak şimdi.
Şimdi ilk bölüm bu kadardı arkadaşlar.
O çıkmıyor.
Tabii her bölüm bu kadar kolay değil. Bekleyeceğiz. Scary Teacher gazetesini alacak.
Dönelim.
Almila bayağı topuklamış gidiyor.
Hiç arkadaşlar hiçbir şey yapmadan oyunu bitirmişiz gibi.
Hiç yalnız aldın kendini gidiyorsun, farkında mısın? Bayağı evden çıktın, uzaklaştın.
Today's the day I make the front cover of the paper.
Evet arkadaşlar.
I mean, who else could it be?
Büyük an.
Ah! My hand!
My hand, my hand.
My hand!
My hand! Ah elim.
Oh, it hurts so bad!
Çok kötü oldu eli diyor arkadaşlar.
<laughs>
Tabii ki de başardık.
I'm definitely the best chef in the world.
Evet arkadaşlar, ikinci bölümümüzle oyunumuza devam ediyoruz.
İkinci bölüme geçiyoruz. Yürü be Almila.
Neden böyle heyecan yaptıysam?
Çok heyecanlanıyoruz.
<laughs>
Scary Teacher oynarken çok heyecanlanıyoruz arkadaşlar.
Bu bölümde bebek ismimizi söylediğimiz gibi biliyoruz.
Evet. Ne yapacağız? Tuz
Yani bebek işi.
koyacağız arkadaşlar. Evet, yine eve gönül rahatlığıyla girdik. Kendi evimiz gibi girdik arkadaşlar. Ama giremiyoruz. Kendi evimiz değil çünkü. Niye? Kilit var arkadaş. Kilit koymuş.
Evet.
Almila hemen bakıyor mavi anahtar satın alabilir miyim diye ama lütfen arkadaş, lütfen yapma bunu Almila ya. Üç kağıtla kapıyı açtı, gördünüz değil mi?
Çünkü bizim işimiz budur.
Ama anahtarı bulsaydık orada bir yerdeydi. Mutfağa çok hızlı girdin Almila, yavaş yavaş, başım döndü.
Kaç kaç kaç.
Korkma.
Ah, I'm
Topukla.
Korkma korkma.
looking forward to having my favorite
Anne ne korkmuyor?
Korkma.
breakfast.
Tamam karnım acıktı diyor. Mutfağa gideyim de diyor.
Bitti. Bu da bitti.
Sütlü gevrek yiyeyim diyor.
<laughs> Anne bu da bitti.
Çok çok hızlıyız arkadaşlar. Çok çok hızlıyız. Ne?
Diğer bölümü de arkadaşlar adım gibi biliyorum, becerik. Bebek işi.
Yapabilirim diyorsun yani. Yapabiliriz tabii ya.
Yummy, yummy, yummy.
Bak.
Yummy yummy yummy. Bakalım beğenecek misin? Yapacak şimdi.
Ugh.
<laughs> Çok iğrençsin Scary Teacher.
Kustu. Kustu. Evet arkadaşlar, üçüncü bölümümüzle devam ediyoruz.
Evet. Üçüncü bölümde bizi neler bekliyor? Bak, televizyonunu kıracağız.
<laughs> This will always be my
Ne kadar güzel, ne kadar
Arkadaşlar
favorite
güzel.
herkes Scary Teacher'ın hikayesini bilir.
show. <laughs> This will always be my favorite show.
Sınıftaki öğrencilerine çok ama çok kötü davranan bir öğretmen.
Öyle mi?
Evet. Ve bunu izlemekten de zevk alıyor.
Kötü öğretmen. Allah Allah. Alkışlıyordu. Sabah programını izliyor. Mutlu.
Hayır, bize yaptıklarını izliyor anne. Orada o var.
Öyle mi?
Biz de onun televizyonunu mahvetmez miyiz?
Seni seni Scary Teacher. Evet. Kilerden levye aldı Almila. Levye ile eve giriyor.
Sinirle.
Ama orada yok. Evet.
Kırdım kırdım.
Ay, televizyon kırıldı.
Bilemedim. Bilemedim arkadaşlar. Camı kilitlemişiz.
<laughs> Camı kilitlemiş. Evet.
Gitti.
Şimdi izleyebilirsin Scary Teacher.
<laughs>
İzle bakalım.
Yani.
No! What happened to my TV? My favorite show was about to start.
Biz yaptık biz. <laughs> Almila yaptı. Ben yapmadım. Almila yaptı.
O yaptı arkadaşlar, ben yapmadım.
<laughs> Almila yaptı. Evet.
Evet 4.
Dördüncü bölüm değil mi? Yok.
Evet 4.
4 mü? Evet. Dördüncü bölüm.
Arkadaşlar ben bunda biraz zorlanıyorum.
What should I wear to the masquerade party?
Burada ne yapacağız? Kolye.
Hayır.
Kolye.
Of course,
Elbisesini
Elbise.
<laughs> I can
keseceğiz.
Elbisesini keseceğiz.
look good in everything.
Anladım. Elbisesini nasıl keseceğiz Almila? Hatırlıyor musun?
Evet. Bebek işi.
Hadi bakalım.
Hemen kilerden daha önceki yaptığımız gibi bir makas alacağız.
Gidiyoruz. Makas. Kilerde makas.
Yani levye almıştık ama şimdi de makas alacağız bir dakika.
Ağaçta ne işin var Almila? Ağaçta ağaca tosladın.
Evet.
Ya yavaş, başım döndü Almila ya. Yavaş yavaş yavaş. Ay çok heyecanlıyım arkadaşlar.
Heyecanlanma anne.
Sen heyecanlı mısın? Sana bir şey söyleyeyim mi?
Ha.
Scary Teacher yukarı çıkıyor.
Ben de.
<laughs> Yakalanabiliyoruz.
Çünkü ben de dışarıya çıkıyorum.
Düşeceksin Almila. Almila düşeceğim, bakamıyorum. Ay bakamıyorum Almila, ne yapıyorsun?
Ahe ahe.
Ay devam devam.
Devam ki.
Devam ki. Almila müzik odasına geldi. Dum du dum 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 du dum. Ha anladı işte. Basma, gelecek. Gelecek arkadaşlar, ses yapıyor. Almila yapma. Nerede bu? Geliyor. Almila. Bunu yapabilirsin Almila. <laughs> Damlarda kesiyoruz. Bu bölüm biraz zor. İlk 3 bölüm çok güzeldi.
Düş düş.
Ama böyle her bölüm güzel gitmiyor arkadaşlar.
Çatıda zıplıyoruz arkadaşlar.
Gittikçe zorlaşıyor. Şimdi ne yapıyor Almila?
İnşallah gelmez.
Gelmezsen hadi girsene içeri.
Hayır, şu anda nereye gideceğine bakıyorum.
Tamam sen gir oradan, ben sana söylerim. Kaçarız biz ya, ne olacak? Kaçamayız mı? Emin misin?
Ay bir dakika.
Şuradan gir. Dümdüz yürüyor. Nereye gittiği belli değil arkadaşlar ya.
Hayır, şey gitti galiba.
Nereye gidiyor?
Bir dakika, buraya mı geliyor?
Heh. Elbise nerede? Onu hatırlıyor musun elbise?
Evet.
Hangi odada? Bütün odalar birbirine benziyor. Çok kafam karıştı.
Hiç de benzemiyor.
Banyoya geldik. Bak odaya gideceğiz yerde banyoya geldik. Banyoda ne işimiz var bizim? Aa burada da yok. Bir sürü dolap koymuş ama hepsi boş. Aha elbise var orada. Aha mavi elbise. Kestin mi? Almila ne çabuk kestin, geliyor galiba. Emin değilim ama. Düştün mü?
Bitti.
Bitti mi? Bu 4. bölüm mü? Başardık mı bakalım arkadaşlar. Elbiseyi kestik ama doğru mu yaptık emin değilim. Bir bakacağız.
Arkadaşlar gerisini pasta mıydı, kedi miydi hatırlamıyorum şu an.
Ama onları bir sonraki bölümde oynayalım arkadaşlar. Tamam mı?
Evet.
Şimdi bu bölümde bir bakalım Scary Teacher bize kızacak mı? Pasta bölümünü biliyor musun?
Anne bu arada biliyorum tabii de.
İstersen pasta bölümünde oynayalım.
Arkadaşlar. Olur.
Pasta bölümünde oynayalım. Çabuk yapabilir misin?
Diğer bölümün de animasyonunu izleriz. Orada arkadaşlar devam ederiz diyecektim.
Aa, gördü elbiseyi, gördü elbiseyi. Üzgünüm ama yapmak zorundaydık yani. Dans et. Evet. Daha sonraki bölümlerde o zaman görüşmek üzere diyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Sizi çok seviyoruz. Abone olduysunuz. Abone olmayanlar abone olsun. Zil tuşuna basmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.
Bay bay.